Ali beni terk ederse ne yaparım hiç bilmiyorum. Kiminle konuşurum, derdime kime anlatırım hiç bilmiyorum.
Ali bunu biliyor mu?
Hayır, bilmiyor.
Bunu benimle değil, Ali ile konuşman gerekiyor Şule.
Konuşamıyorum Beren. Benden ayrılmayı düşünen bir adama ben hamileyim nasıl derim? Bu ona da haksızlık olmaz mı? Sen şimdi bu kadın gelmiş bana derdini niye anlatıyor diye kızıyorsundur.
Hayır, öyle düşünmüyorum. Yani bu konuda sana yardımcı olabileceğim bir şey yok Şule.
Haklısın. Ama o kadar çaresiz durumdayım ki artık birine açılmam gerekiyordu. Senin de canını sıktım. Çok özür dilerim.
Özür dilemene gerek yok. Canımı da sıkmış değilsin. Sadece dediğim gibi. Bu konuda sana yardım edemem.
Haklısın. En doğrusu Ali ile konuşmak olacak. Şimdi kıvrandır bakalım Beren.
Ne işin var burada?
İşimin başına döndüm.
O kadar ısrar ettim de dönmedin. Ali'nin tek sözüyle döndün yani öyle mi?
Kimsenin sözüyle değil. Yaptığımın yanlış olduğunu anlayınca işe geri dönme kararı aldım. Gerçi Ali abinin beni ziyarete gelmesi biraz cesaret verdi.
Ya zaten o evi mafya tipli adamlar basmıştı. Orada durman çok iyi değildi. Hatta annenin de orada durmaması lazım.
Annem o evden ayrılmaz ki. O evle arasında garip bir bağ var.
Ya neye şaşırıyorsam zaten. Kocasını bacağından vurmuş hala o evde rahat rahat oturmaya devam ediyor. Ya demek ki...
Demek ki ne? Annenin de o adamlardan farkı yok mu demek istiyorsun? Sinan, kimse annemi yargılayamaz. Hem kendi isteğinle gelip sonra da şikayet etmek ayıp değil mi?
Ya ben şikayet etmedim ki.
Beren Hanım'ın odası dışındaki odalardan başlayabilirsiniz.
Meryem Hanım camlardan başla dedi.
Tamam, öyle söylediyse doğrudur. Ben size odaları göstereyim, buyurun.
Ali,
Nasılsın?
İyiyim. Yaşadığım şoku saymazsan fena değilim.
Senin için çok endişelendim Beren. Daha doğrusu hepimiz çok endişelendik.
Endişelenecek bir şey yok. Sıradan bir kaza işte.
Hayır, sıradan bir kaza değildi Beren. Şans eseri bir yerin kırılmadı. Ya da ölmedin.
Sen bu saate kadar neden bekledin?
Sen burada böyle yatarken benim çekip gideceğimi mi düşünüyorsun?
Önemsiz bir şey olmadığını söylemediler mi?
Beren, beni sinirlendirmek için mi böyle konuşuyorsun? Sabahtan beri amcamlara endişemi belli etmemek için nereye bakacağımı, ne konuşacağımı şaşırdım. Korkulacak bir şey olmadığını öğrenene kadar aklım çıktı resmen. Sakın. Sakın benim için bir önemin yokmuş gibi davranma Beren. Çünkü sen benim için tahmin edemeyeceğin kadar önemlisin.
Ben hamileyim.
Nasıl bir ikiyüzlülük? Nasıl bir sadakatsizliktir? Şule ile bu kadar yakınken dün bana o sözleri nasıl söyleyebildin? Senin için ağlamayacağım Ali. Senin için üzülmeyeceğim.
Ya Beren uyumuş mudur acaba?
Büyük ihtimalle uyumuştur.
Bir şeye ihtiyacı var mı diye gitmek istedim ama uyuyor diye tereddüt ediyorum şu an.
İpek ara ara bakacak.
İpek geldi mi?
Döndü. Gitmesinin hata olduğunu anlamış. Nesrin sen bırak, biz hallederiz gerisini.
İpek'in ev ortamı nasıl Ali?
İçeri girmedim amca. Biz kapının önünde konuşurken Beren'in kaza haberi geldi.
Üvey babası evde miydi?
Görmedim Selda Hanım.
Evde olsaydı dışarı çıkıp kabadayılık taslardı zaten.
İpek evde çalışan kızdı değil mi?
Hı hı, evet.
Üvey babası mı var?
Ya evet, İpek anlatmak istemiyor ama sanırım çok kötü davranıyor kıza.
Tahmin edebiliyorum.
Üvey baban olduğunu bana söylememiştin.
Pek konuşmaktan hoşlanmıyorum bu konuyla ilgili o yüzden.
Hala evliler mi?
Sonuncu ile hala evli.
<sighs> Aklım Beren'de kaldı. Ben ona bakayım.
Ha, gelen Faruk.
Gelsene.
Kusura bakma, sessizce girdim. Uyuyup uyumadığını kontrol etmek istemiştim.
Uyumuyorum Tuğba. Zaten uyumak da istemiyorum.
Elin için diyorsan eğer birkaç güne geçer, merak etme.
Elim umurumda bile değil.
Ne oluyor Beren? Yoksa Şule mi canını sıktı?
Şule hamile.
Hamile mi?
Evet. Şaşırdın değil mi?
Evet, şaşırdım. Yani ne diyeceğimi bilemedim.
Diyecek bir şey yok ki.
Canım. Peki bunu neden sana söyledi? Yani siz o kadar samimi değilsiniz.
Birine açılmaya ihtiyacı olduğu için yanıma geldi. Ali'nin başka bir kadın için onu terk edeceğini, eğer ayrılırsa mahvolacağını, çünkü hamile olduğunu söyledi.
Ya Beren bence sinsirliğine yapıyor. Ali'nin sana olan ilgisini fark ettiği için yaptı bunu.
Zaten Ali'nin ilgisinin olmadığı kadın yok ki. Şule ile tanıştığında başka bir kadınla birlikteymiş. Şimdi de Şule başka bir kadın yüzünden terk edileceğini düşünüyor.
Ya açık açık böyle söyledi, öyle mi?
Bu çok ahlaksız biri. Ondan nefret ediyorum. Dün gece bana söylediklerini düşününce
Söylemene gerek yok, tahmin edebiliyorum. Ya başından beri sana karşı boş değil, bunun farkındayım. Kazanın etkisiyle sana açıldı değil mi?
ne anlamı var ki? Hayatından Şule'yi çıkarıp benimle birlikte olacaktı. Birkaç ay sonra da beni terk edip başka bir kadına gidecekti.
Yok artık, o kadar da değil. Ya dediğim gibi Şule sadece ondan soğutmak için söyledi onları.
Artık buna ihtiyacı yok ki Tuğba. Sonuçta Şule ile Ali evlenmeseler bile Şule bundan sonra onun hayatında olacak. Çünkü ortada bir çocuk var. Ve isteseler de birbirlerinden asla kopamayacaklar.
Beren, şu saatten sonra yapılacak tek bir şey var. Onu bir an önce aklından çıkarman gerek.
Ne yazık ki oluyor böyle ihmalkarlıklar.
Neyse ki ucuz atlatmış.
Faruk bu arada birlikte yemek yemek bir türlü kısmet olmadı. Tekrar özür dilerim.
Bırak yemeği şimdi. Büyük bir bela atlatmışsınız. Bunun üstüne yemek için kırılacak değilim. Başka sefere yeriz.
Handan geldi.
Sizin şirket de inşaat üzerineydi değil mi?
Evet.
Ben bu ara modelliği ciddi anlamda bırakmayı düşünüyorum. Eğer halkla ilişkiler konusunda elemana ihtiyacınız olursa lütfen aklınızda bulunsun.
Bence çok doğru bir karar almışsın.
Bu nereden çıktı şimdi Şule? Mesleğini çok severek yaptığını zannediyordum.
Artık hayatımı düzene sokmak istiyorum Ali.
Bir ara şirkete gelip Burak'la görüş istersen. Bir süredir şirkette değildi ama haftaya yine işinin başında olacak.
Burak?
Oğlum.
Burak Aktaş oğlunuz mu?
Evet. Tanıyor musunuz?
Burak'la çok ortak arkadaşımız var. Sık sık bir araya geliriz.
Bak sen ne tesadüf.
Çok dürüst ve samimi biridir Burak. Çok severim.
Öyledir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.